Zengin gibi görünmek isteyen fakirler markalı şeylere çok fazla para verir. Markaya köle olur. Marka sahiplerini zengin eder. Gerçek zenginler markaya yatırmaz. Evlere, işte geri dönecek, size para kazandıracak yerlere yatırır. Sonra oradan gelen parayı harcar. Lüks bir araba aldın, lüks elbiseler aldın. Bitti. Arabanın kilometresi bitti. Markanın modası geçti. Ama adam yüz bin dolara bir apartman aldı. Her ay iki bin dolar ona kira getiriyor. O parayı harcıyor. Farkımız bu yani. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden bakın, marka var mı? Ben de milyonerim. Ya bunu yanlış anlamasın. Milyoner değil miyim yani? Ben de milyonerim. Bir tane marka elbise gördün mü? Kendime hakaret sayarım ya. Niye bu kocaman Gucci koyun bu ya? Arkadaşlar, erkekler lütfen markalı bir şey giymeyelim ya. Markanın hiçbir gözükmesin ya. Ayıp yani, şey yani. Ben kendime gerçekten hakaret sanıyorum ya. Dünyanın en büyük markasını giymek bile. Hiçbir şeyin markası yok. Hatta sırf markası olduğu için bazı şeyleri giymek istesem bile giymek istemiyorum yani. Ben niye onun markasını taşıyayım üzerimde ya? Yani benim değerim az mı ki bir markayla daha fazla değerleneyim yani?